Selamlar dostlar, yepyeni bir bölümle tekrar karşınızdayız. Evet, 3. bölümü 3. günde tekrardan oynuyoruz. Bugün Discord'umuz kalabalık, sol yukarıdan gördüğünüz gibi. Ekip gitgide artıyor, azalıyor, değişiyor, farklılaşıyor. Evet, bugün Hitcher yok ama Lauzi var yanımızda. Oyunda değil ama şu anlık Discord'da. Hoş geldin Lauzi. Bu arada ekstradan bir sürü mod tekrardan aldım. Bire bastığım zaman fast equipment'ım var, her şeyim var. Şu an tatlı bir şekilde oyunumuza devam edeceğiz. Bu bölümde iki tane boss kesmeyi düşünüyoruz. Hangi bosslar dostlar? Birincisi
Büyük bina.
Dragonfly.
Big Queen.
Dragon.
Bee Queen ve Dragonfly. Evet. İki büyük boss'u keseceğiz. Oyundaki zor diye düşünülen boss'ları. Hemen şimdi base'e gideceğiz ve üstümüzdeki malzemeleri oraya vereceğiz. Bu arada bir önceki bölüme gelen yorumlardan bir tanesi: abi neden sizin karakterler hızlı koşuyor? Dostum karakterler hızlı koşmuyor. Sadece videoyu biz hızlandırıyoruz. Neden? Çünkü Ege'nin sesi Pinokyo gibi çıksın diye abi. Evet, bundan dolayı.
Abi sesim gözlüklü şirin gibi çıkıyor ya.
<laughs> Gözlüklü şirin gibi çıkıyor. Oyun biraz yavaş bir oyun. O yüzden hızlandırınca biraz daha heyecanlı olduğunu düşünüyorum. Ondan dolayı 1.25 kadarıyla hızlandırıyoruz. Evet, Base'e uzun zamandır gelmiyorduk. Base'deki değişimleri bir görelim bakalım ne yapmışlar. Şuraya bir B-box yapmışlar. Ama şu anlık turf'leri falan hiç değiştirmemişler. Buraları böyle şekilli
Şey.
Evet, çöpleri ben topluyorum abi.
şukullu renkli,
Mui'den istemiştim de Mui'yi hala getirmedi ya anlaki biraz.
anladım. Buraları böyle güzel bir şekilde yeşillendireceğiz, morlaştıracağız, ne bileyim farklı farklı renklere büründüreceğiz dostlar. Gördüğünüz gibi en azından mutfak kısmı az da olsa mermer kaplı, ne bileyim şuralar biraz daha değişecek. Burası çok farklı şekiller olacağını düşünüyorum. Base konusunda ben o kadar fazla elleşmeyeceğim. Burada Ege biraz daha ön planda oluyor. Umarım güzel bir base yapar.
Aynen.
Dandik çıkarsa Ege'den, iyi çıkarsa benden dolayı diyeceğiz. Bunu da böyle yapalım.
Anlaki abi. Buzdolabında hembet var bu arada. Taze gelin şey keselim. Şu domuzları gelin hadi.
Ha, bu arada bugün evet.
Dönecekler dönecekler çabuk.
Ah, hemen koşmam gerekiyor. Evet, bizimki ne oldu? Değişti. Bu arada keşke dönüşmeden önce. Hepsini almışsın galiba, değil mi?
Hadi, hadi gelin artık.
Bir tanesini ver.
Abi gün bitti.
Gece bitiyor. Gençler yardım. Tokmakla mı vurayım? Neyle vurayım?
Hembet bıraktım ya şey.
Ama hembeti aldı birisi.
Abi bir sürü vardı. Etler çürüyordu onlarla hembet yapayım dedim.
Ben kunduz oldum maalesef. Yetişemedim.
Ha, sen aldın ve şey mi ya? Sende mi kaldı?
Hayır. Bende kalmadı abi. Ben bir şey almadım orada.
O zaman Massacre'da abi.
Abi yumruk atıyor.
Neyden de abi? Ben
Ne yapayım? Şu an max yapabileceğim şey bu. Al, baltayla vurayım. <laughs>
Yetişmeye çalışıyorum ben.
Mesleğe diye yardım etmiyor onu anlamadım.
Ben açtım.
Ben de anlamadım.
Yemek yaptım. Onu açtım falan vardı. Gidip hepsi.
Yetiştim abi.
Hembetleri sen mi aldın peki Massacre?
Hayır abi.
Neden orada hembet yoktu?
İlk buzdolabında. Ortadaki.
Ortadakine baktım ben. Evet, burada yok.
Nasıl ya? İkisine bak.
Aa, üsttekindeymiş ya.
Benim hafıza ya.
Glomur alamadım değil mi?
<laughs> Evet abi, neyse. Evet, neyi öldüreceğiz? Aa, öldürmüş.
İlk de Dragonfly keseceğiz. O sırada da Wendy gelmeyecek. Morning Glory toplayacak Wendy o sırada.
Glomur
Benim ruhum yok. Bir de çöpleri yere attım Ege.
Okey, teşekkürler.
Ruhun yok. O zaman sana ruh için
Ben de geçsin abi. Ben de bir yandan örümcek öldürür ya gerçi.
ben de yardımcı olabilirim. Bu arada örümcek noktasında. Bizim hiç sandığımız yok mu ya?
Ben
Bir ton
Bayağı bir odunumuz olması gerekiyor bence.
Mami odunları getirmiş. Ben odunların getirmesini bekliyorum. Sandık yapayım ya.
Dur ben de sandık yapayım, biraz yardımcı olayım. Nerede sandık?
Abi rastgele bir yere kurma.
Tamam. Lan ne yaptım?
Kayra bir tık çıktı.
Heh. Okey. Zaten en fazla lazım olan adam değildi ya. <laughs>
Boş ver abi.
Burası da set piece bu arada. Bunu da Full Moon'un tersi ne deniyordu onun ismini?
Yeni ay.
Yeni ay.
Yani.
Yani hiç böyle kapkaranlık olduğu zaman buradaki şeyleri kırarak burununu vesaire getirip burayı da halletmemiz lazım. O kaç günde bir oluşuyor bilmiyorum bu arada.
Wolfgang'imiz var mı?
Her yeni aynı.
Wolfgang'imiz yok.
O bir tık zor olacak o zaman.
Hallederiz ya. Çok kişi olunca boss kesmek bu kadar da zor olmuyor.
Sizden garip bir şey isteyeceğim. Şuradaki heykel parçasını başka bir yere taşıyabilir misiniz?
Şu üstteki mi?
Evet.
Okey. Hiç de garip bir şey değil bu arada.
Hiç kimseden daha önce böyle bir şey istememiştim o yüzden.
Bu arada chestler orada mı olacak gerçi? Lan! Biri backpack'imle...
Başka nerede olsun? Eve yakın olmalı. Eve yakın buraya yapabilirim en fazla.
Bu arada
Dört tarafımız çevrili çünkü.
0 0 1 0 0 1 0. Neyse şunu şuraya koyacağız. Zaten bunu buna takmamız gerekecek bir zaman. Bakalım çalınmış mı? Herhangi bir şey. Güzel. Üstümüzde gereksiz bazı şeyler var. Onları boşaltalım. Şey farmını nereye yapacaksın? Ben mi yapsam acaba?
Ne? Ne farmı?
Yemiş. Gerçi şurada görmüştüm ben.
İyi yaptım. Biraz daha yemiş lazım bu arada bize.
Okey. Hemen gidelim şuraya koyalım. Yemiş. Ben galiba şeye gideceğim ya. Aşağı gideceğim. Ey. Ya Ege yamuk yapmışsın ya.
Ne yamuk yapmışım?
<laughs>
Yamuk falan yapmadım hiçbir şey ya. Ne yamuk yapmışım? Ha göster.
Ben yaptım ben.
Yok abi Ege Beyz yapmasın ya.
Ege yamuk yapıyor abi.
Yok sen yap abi ya.
Allah Allah. Hemen dümdüz.
Walter balları toplasana ama hasar yersen yüksek ihtimal ölürsün. Ya ölmezsin de bayağı hasar yersin.
O toplamasın da. Ben geliyorum şimdi, ben toplayayım. Ne olur ne olmaz.
Evet abi. Tam Walter'lık iş söylemişsiniz bu arada yani.
<laughs>
Neyse ben aşağı ineyim abi.
Değdim.
Benim zaten şey görüşüm de var. Üstüme başka bir şey almama gerek var mı?
Yani abi light bulb lazım ya.
Light bulb'ları getireyim.
Tam chest koyacağım yerin üstünde av çıktı. Çok iyi.
Muazzam.
Mimar kovalı bunu ya. Boşa gitmesin.
Benim bir şeylerim eksik mi bu arada?
Bu arada o benim anımdı. Ben açtım onu, bir tık anlık olmuş
Ben şu Firefly'ları koymak istiyordum. Bu arada mini sign'ımız var mı dedim, varmış. Şunu şey yaptım ya. Bence şu kötü oldu. Yani ben bu çantayı kapatmak zorunda mıyım yani bunu görmem için? Bu arada %10 kalmış abi. Az daha gidiyormuş benim basket. Hemen gidelim şuradan besleyelim onu. Yeni gördüm gençler. 82 %100 yapalım ya. Ama orası saman törfü olmayacak mıydı? Neyse karışmayacağım.
Abi sapların olduğu yer niye saman törfü olsun?
He orası saptı değil mi? Üst taraf samandı. Tamam şurada hemen bizim bir iniş noktamız var. Hemen oraya gidiyoruz. Bu arada bire basarak sonunda elime kılıcı alabiliyorum.
Mui saman törfü toplamamışsın.
Burada neler oluyor? Ha.
Birbiriyle kapışıyor bunlar.
Ben eve gelirken et getiriyorum.
Ben sonradan yapıyorum.
Et, örümcek eti, fil burnu ve ağ getiriyorum da başka bir şey lazım mı?
Senden et istemiyoruz. Senden Morning Glory istiyoruz.
Sen Morning Glory kasıyor musun?
Kasarız ya.
Abi o ne?
Abi öyle.
Abi o pis book bulman lazım öncelikle. Şu şeyde map'in ortasında bir yerde mezarlık yerleri var. Oraya gidersen muhtemelen bir tane pis book çıkar.
Oradan oyuncak buluyorduk biliyorum abi de ben et
Biz bu bölüm zor keseriz ya şeyler.
Evet.
topladım ya biraz ondan.
Tamam, şimdi devam et sen onları bulmaya. Çünkü Bitcoin'de sana ihtiyacımız olacak bayağı bir.
Ben chest'te düzenliyorum abi şu an. Odunları falan chest'e dolduruyorum.
Aynen öyle yapsın.
Oo, burası bayağı açılmış. Okey. Ama hiç şey bulunamamış. Nightball. Bir şey değil mi? Mağaralarda çok daha efektif ha.
Massacre. Shift sol tık yapar şey. Shift sağ tık yaparsan direkt olduğun yere atarsın kanka seri seri bak. Gördün mü?
Abi mağaraları böyle görmüyordum ben ha.
İyi misin?
Bunlar neymiş? Mavi mi? Gayet iyi. Şimdi bu light bull'ları neden topluyoruz dostlar? Bu light bull'ları bir, öncelikle herkese bir fener vesaire yapmamız lazım. Geceleri artık meşale kullanmak yerine fener kullanmak çok daha avantajlı. Bir ikinci olarak da bunlar çabuk bozuluyorlar. Veya direkt biz bunları werewolf, kurt adamlar yedirdiğimiz zaman direkt o bize dışkı olarak geri dönüyor. O dışkıları da tarlalarda vesairelerde kullanabiliyoruz. Şu anlık bayağı bir etimiz var Wendy sayesinde. Wendy'nin Abigail'i bayağı alan etkili bir şekilde bize ne sağlıyor? <clears throat> Et toplamasında yardımcı oluyor.
Örümcek.
Örümceklerden direkt bayağı bir 30-40 tane direkt et bulmamızı sağlıyor. Ama şu anlık bitki konusunda yemiş noktasında eksiğimiz var. Onları da
Roast lazım bize.
Wickerbottom'la çözeceğiz abi.
Ross, şey ister misin? Tentacle ister misin? Tentacle Spike.
Tentacle Spike'a ihtiyacım yok şu an. Embetim var elimde.
Birisi saman ve normal şu yeşil biyomu kökleyebilir mi? Tırpanla.
Bu arada bu mavi şeyleri alıyorum. Mavi mantarları. Çünkü bayağı 20 can veriyor tanesi. 15 akıl sağlığı götürüyor ama zaten aşağıda akıl sağlığı çok hızlı bir şekilde düşecek. O yüzden bir anlamı yok. Ama şöyle bir durum var. Bunlar sözde mavi olması lazım da her yer siyah beyaz gözüküyor. O birazcık can sıkıyormuş. Şu an hangi biyomdayım anlamak zor. Gece boyunca toplamaya çalıştığım kadar topladım. Çünkü gündüzleri gördüğünüz gibi hepsi gidiyor. Bunu alayım. Onu da alamadım. Neyse, 22 tane gayet fazla zaten yeterli olur. Şimdi nerelere doğru gidebiliriz? Şurada bayağı bir light ball'lar vardır muhtemelen. Hemen gidelim oradan alalım.
Ne olur artık 4 kişi base'de köfte yemek dışında bir şey yap.
<laughs> Bu arada Ege'nin görevlerine uyun gençler.
Ben şu an base'i toplamaya çalışıyorum.
Şu an Ege Base'i düzenlediğine göre Yardıma ihtiyacı olan da o.
Bu kim? Birinizin bir yeri baş köklemesi lazım. Birinizin de işte şey yapması lazım. Şu. Normal yeşil biyomun turf'ünü alması lazım. Bir de saman biyomunun.
Aa, biraz uzaktan alın gözünü seveyim. Yani yolun ortasında köklenmiş turf istemiyorum. Yani nerede uzakta varsa oradan alın. Aslında şeydeki turfler de hiç fena değil ha, madendeki.
Onları da söksene bazılarını. Güzel duranları.
Hayır.
Bende şu an galiba şey yok.
Hanım.
Bana doğru gelsene.
Anladım ki.
Ya yok, ben oyuncak arayacağım.
Tırpan yok.
Burada şey var, fil var.
Pitchfork.
Tek başıma öldüremem.
Yani ondan anlarsın biraz.
Anladım.
Hop.
Biraz yardım edeyim kanka. Ondan sonra kesersin sen.
Ha, ben tek başıma kesemem size. Sıkıntı orada. Ben sana yardım edeceğim.
Ben kafama göre bir chest düzeni oturtuyorum Ege.
Oturtsam.
Ona bakarsın.
Sen benden iyi yapıyorsun zaten chest'ini.
Ya ben de diyorum neden bunlar bayağı bir çıkmaya başladı. Çünkü burada bir tane kırmızı yer varmış. Ve bu kırmızı yerde de şu an muhtemelen warning durumundayız. Phase phase değişiyor madendeki. Aynı burada da gece gündüz döngüsü varmış gibi madende de böyle bir phase dönemi oluyor. Kırmızı phase'in ismini ne bilmiyorum ama uyarıcı phase herhalde.
Hmm, Nightmare Face değil mi?
Yani Nightmare phase aynı. O phase'deyken buradaki kırmızı şeylerden çıkıyor. Normalde akıl sağlığım komple gitmiş durumda değil. O yüzden diğer hayaletler bana saldırmıyor ama buradaki Nightmare Phase'deki hayaletler bana saldırıyor bu arada. Şuraya doğru gitsem
Walter kökledin mi bir şeyler?
Hayır.
şuradan yemeği yiyelim.
Neden?
Abi yaptık. Onun hepsini getirin de ne kökleyeyim ben tam anlayamadım. Türkçesini söyle.
Şu şey yemiş.
Neyse onları köklerim şimdi.
Ben Juicy Berries de gördüm. Onları sen klasiğe çevirmemiş miydin?
Birkaç tane var mı hep anlamadım ben de.
Onlar çıkıyor abi. Ne kadar çevirsen çevir bir tane atıyor oyun.
Twig Trees'leri de atıyor ha.
Aynen.
Hı hı.
Anladım. Juicy Berries dediğin şeyde bu arada bilmeyen arkadaşlar varsa normal kırmızılar var, bir de pembe olanlar var. 3 tane çıkıyor. Ama o Juicy Berries'ler çok hızlı bir şekilde bozuluyorlar. O yüzden onları sevmiyorum. Ekstra Twig Trees'ler de var. Ekstradan böyle yerden toplamak yerine ağaçta büyüyen, uzayan şeyler var. <clears throat> Saplar.
Onlar
Ondan dolayı onu da istemiyorum.
Bir sana item versem götürür müsün eve?
Ne?
ben bir köfte yapacağım.
İtem
Götürün götürün, ver ver.
Bu ne her yer yarasa ya. Burada bir yerde Light Ball cenneti olmasını düşünüyorum ama bir türlü bulamadım. Biyomda genelde böyle bir kısmı Light Ball oluyor, bir kısmı bunlar oluyor olması gerekiyor da.
Peki ağaçları nereye dikeyim?
Gördüğüm kadarıyla yoklar.
Bir yandan da taş olsunlar.
Yanlış yerdeyiz. Okey. Şu aşağı doğru gidecekmişiz. Yanlış yerdeyiz. Bu ne abi? Gerçekten bu kadar yarasa ben de buraya bir parçalaması lazım. Şu an ekranımda yaklaşık 20 tane falan yarasa var ya. Astroneer çeker misin? Tabii ki çekerim. Bu arada çektim de şu an editleyip koyacağım. Sadece dostum Bedirhan Dereli.
Seviliyorsun. Eğer yorumu gördüysen diğer videoda oku. Cidden en sevdiğim YouTuber'sın. Bu arada bunları sallamıyorum. Üveyszade CrossTurk ya... Vay be, nickini bile CrossTurk yapmış. Eyvallah kardeşim. Küfürsüz video atan şahıssın sen be kardeşim. Var mı bu yılda küfürsüz video? Ege sağ olsun arada bir bozuyor.
<chuckles> O kadar olur abi.
<laughs> Bu arada
Halledebiliriz.
Of ya.
Doing editimi nasıl beğendiniz mi?
Korkutucu abi.
Nasıl korkutucu ya.
Derken korktum abi.
Abi jumpscare atmışsın sen.
<laughs> Beep yazdım üstüne doink efekti verdim. Beep sesini bulamadım abi. Doink dedim ben de oraya. Eyvallah kral. Üveys zade. Ben de seni seviyorum. <clears throat>
Bu arada yine ha tamam.
Bir de şöyle bir şey yazmış abi. Old Bell yapıp onunla boss kesin demiş. Abi Old Bell Don't Starve Together'da yok. O Don't Starve'ın sadece Rise of neyde var?
Reign of
Rage of Giants.
Rage of Giants kısmında modunda var yani.
Giants'ı.
Old Bells şu an bizim oynadığımız kısımda yok. Tek başına oynadığın kısımda var yani. O yüzden onu yapamayız dostum.
Şey biraz daha sap köklemeniz gerekiyor estetik açıdan. Yani gerekli olduğundan değil. Çok kötü duruyor.
Anladım.
O yüzden.
Ortaya sen yem kısmı yaptın değil mi? İndiler için.
Yok yapmadım daha. Daha farm bitmedi ki o yüzden yapmadım daha.
Okey.
Bir de bizim rotumuz yok hiç.
Tamam getireceğim işte.
Beyler tazılar geliyor bu arada, ona göre oynayın.
Onunla uğraşıyorum ben. Kazılar mı geliyor?
Yanan kurt gelir bu arada Ege.
Yok gelmez.
Ben base'de değilim zaten. Gelebilir.
Nasıl gelebilir? Bu kadar fazla
Gelme ihtimali var.
Geliyor abi.
kişi gelince oluyor mu?
Gelme ihtimali var.
Ben abi ilk şeyde sonbahar mı oluyor? İlk sonbaharda hiçbir zaman görmedim.
Bazen geliyor ya.
Biz gördük abi Ege'yle.
Evet mesela dün gördük Mami'yle.
O ama set piece'ti bu arada.
Onu demiyoruz ya. Kurt atak, kurt saldırılarında şey gelebiliyor işte.
Anladım.
Yanan kurt gelebiliyor.
Bu arada şuna bir çözüm bulmaları gerekiyordu. Çok canımı sıkıyor. Sağ tarafta backpack'le aynı yerde benim çiplerim takıldığı olan yerler var abi. Niye böyle ya?
O backpack'in yerini değiştir istiyorsan.
Aşağı çekersen bu sefer modumla kapatıyor.
Alta var.
Üst üste geliyor. Benim face equipment modum var ya.
Ne modu var ya? Ha.
Ege.
Hı?
Bizim Oasis bir kısmında meteor yağıyor kanka.
Ne? Nasıl?
Ne?
Ha tamam.
Bulunduğum kısmında
Tamam.
Aşağı kısmına mı?
meteor yağıyor.
Tamam eve ulaşmasın yeter. Bir de Cross'u dinleseydik bak ev üzerine meteor düşecekti.
<laughs>
Biz niye buradan başlamıyoruz abi?
Ya biz niye yapmıyoruz? Bu arada üstümde et var. Buralarda takılırsam eğer muhtemelen bana saldırabilirler.
Bu arada Dragonfly için çok güzel şey olmuş, map olmuş.
Bilmiyorum, hiç bakmadım.
Çok az duvar harcamamız gerekecek. Ben çok fazla duvar yaptım ama.
Ya duvar noktasında o kadar da çekindiğim bir nokta yok. Ben niye sap saman toplamaya başladım peki bir anda?
Avlama dostum. Topla abi.
Böyle kırar.
Ha, Ege'nin yayınını mı izliyor? Bu arada Ege diğer kişilere de yayın paylaşıyor abi.
Ha.
Yayın içinde yayın. Yayınception. Neyse.
Inception abi.
Bana yardıma gelebilecek var mı? 4 tane kurs kovalıyor.
Valla bende de şu an 3 tane kovalıyor da ben biraz koşturuyorum şu an onları.
Şu kurtları da öldüreyim ben ya.
Dışarıda şu an davul sesleri geliyordu dedim. Ne alaka yani? Biraz aşağımızda düğün salonu var abi.
Muay turf topladın mı? Hayır.
Dur şunları toplayacağım.
Tamam ben toplayamam ya.
Ve abi hala arada bir mermi sıkıyorlar. Havaya sıkıyorlar. Bir tanesi denk gelebilir bana. O yüzden kıymetimi bilin. <laughs> Videolara like atın.
Senin korkular camdan meteor gibi içeri kurşun girecek, senin kafana girecek.
Gitmeden bari. <laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Öyle bir şey yaşadı bizim apartman çünkü. Bu apartman değil de daha önceki apartmanda bir tane saldırı oldu abi. O saldırı sırasında üstten camdan bakan bir tane çocuğun omzuna mermi geldi. Çocuk hayatta yaşıyor ama omzuna geldi. Biraz aşağısına gelse kalbine gelecek de. Yani öyle bir şey yaşandı. O yüzden ben ne zaman bir mermi şeyi görsem hemen cama çıkıyorum falan diyormuş. Camdan <laughs> uzaklaşıyorum abi.
Hemen yere atıyorum abi.
Direkt camdan uzaklaşıyorum. Çünkü yaşamayı seviyorum. Yaşamak güzel. Bu arada benim 125 canım var ya. Çok az değil mi?
125. Abi 600 yapabiliyorsun. Bir
Olsun.
Şey düştü bu arada.
zahmet o kadar olsun.
Küre düştü Ege.
Ama
Köle mi düştü?
Küre küre.
Ha tamam.
tamam o zaman problem yok. Kölelere bir şey olmasın mı?
<chuckles>
Bu arada
Kölelerimizi başımızın üstünde tutalım lütfen.
ilk baş pierogi yiyeceğim.
Meteor'dan bir budi daha çıktı.
Ondan sonra bunları yemeye başlayacağım.
Ne törfü topladın? Saman törfü mü? Ben topladım zaten yeter. Neyse ver sen yine de.
Pierogi yemeseydim bu bana mesela saldırıyor olacak.
Yakarız kanka, sorun yok.
Saman törfünü nereden topladın ya? Bir sen niye konuşmuyorsun?
O şu an müsait olmayabilir ya.
Ha bu arada izleyenler bilmiyordur muhtemelen.
Ver.
Mami ile Muhi, Mami Bey ile Muhi yazan kişiler birbirinin abisi kardeşi. Büyük olan Muhi.
Evet, büyük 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 olan benim abi.
Muhi abi.
Büyük adam mı ye?
<laughs>
Tamam abi, bu seferlik öyle olsun abi. Bu seferlik Muhi benim abi.
O yüzden birbirlerini çok net biliyorlar yani. Çünkü aynı evdeler abi. Bu arada benim burada hiç tarayabileceğim bir şey çıkmadı. Ha şu şeyleri tarayabiliyorum ben. Değil mi?
Ege ben ağacı nereye dikeyim Ege?
Chester çok göz önündeymiş. Nasıl bulamadık ya? Bu saate kadar. Hemen evin yanına dik ya. Bak nereye dik? Dur göstereyim hemen.
200'e yakın ağaç dikeceğim ona göre.
Ha 200'e yakın. Şuraya falan dik.
Şu wiggle wiggle efektini ben niye sevmiyorum, kapatmamışım abi?
Ama bir taş kıracak mısın sen?
Umarım ölmeyiz.
Kırarız. Ama şu an şurayı bir temizlemem lazım. Kemiklerden arındırmam lazım.
Distortion'ı niye ben enabled yapmışım ki?
Kayra sen Morning Glory topladın mı?
Oh be.
Kayra.
Şey, hayaleti buldum, bir tane topladım, diğerlerini arıyorum.
Okey. Bir sonraki bölüm yaparız o zaman o boss işlerini. Şimdi hazırlık yapıyoruz.
<clears throat> Hangi boss'u ya? Dragonfly'ı keselim en azından.
Şimdi mi?
Bu bölüm keselim.
Okey.
Aa, 14. gün ne ara oldu abi? Ruhu.
Ruh lazım ama bana. Kasarız buradan ya zaten hemen.
Seri bir tane yapalım. O kadar video girişinde söyledik. Bir tanesi olsun.
En kötü evdeki arıları öldürün.
Ne? Ha evet.
Gelin ya, sıkıntı yok şey.
Aynen.
Bu hani yavru çıkartıyor ya, yavrulardan da ruh düşüyor sonuçta. 2-3 zırh yapın gelin şuraya.
Ben geliyorum eve bu arada. Buradan çıkabiliriz. Kafama tavşan düştü abi. Minik tavşan.
Çok iyi.
Keselim abi, yiyelim.
Deprem oluyor. Şu an 118 tane light ball var. Galiba biraz idare eder. Şimdi base çıkışı şuradaydı.
Panflüt de alın. Belki Rage getirir ama zannetmiyorum. Çok fazla hasar vuracağımız için.
Bir tık.
Stun'a sokabiliriz zaten de panflütsüz gitmeyelim ya. Bir anda tek yiyebiliriz yani. Benim mesela 125 canım var.
Aynen.
Muhtemelen tek yerim. Zırhım olmasına rağmen.
Ben gelirim o zaman yavaştan size.
Tamam çabuk gelin. Ben ne olur ne olmaz diye biraz daha duvar koyacağım ya.
Bana zırh
Bu arada benim
Elimde kalmasın.
yapma.
ruhum yok.
Bu arada bayağı bir şeyim var.
Ben
Benim mavi mantar. O yüzden can noktasında sıkıntı çekmeyiz diye düşünüyorum.
Ben bir tık disconnect atıyorum.
Neden?
Ne yapacağız yani?
Ne yapacağım?
Müsait mi değilmiş? Disconnect atabilir.
Ben bir iki dakika gelirim abi.
Ölebilirim dedim.
Okey. <clears throat> Okey. Toplayabildiğimiz kadar topladık. Şimdi tekrardan yukarı çıkalım. Hemen girişte mavi mantarların olması güzel bu arada ya. Mavi mantarları severim ben.
Mavi mantar biyom mu var hemen girişte?
Evet.
Çok iyi.
Ve dediğim gibi 60-70 tane falan mavi mantar var. Bir gece toplayamadım hepsini. Bu arada gerçekten çok hızlı 14. bölüme gelmişiz. Ne yaptık ki?
Hadi, hadi gelin Dragonfly kesek.
Bölüme diyorum da güne. Geldim ha. Yukarı çıkmaya çalışıyorum şu an.
Ben gelirim de ruhum yok. Wendy lazım o yüzden.
Kanka burada kelebek falan öldürürüz. Burada çok fazla kelebek var.
Altın Morning Glory topladım. Geleyim mi yoksa bir tane daha keseyim?
Ama karnım da aç. Hani ruh yiyeceğim
Kanka
Bakayım mı?
bayağı.
gel gel.
Gel gel. Şu an şeye ihtiyacımız var.
Gerek yok daha fazla ya. Tam 6 tane lazım çünkü bize. Hatta 3 tane bile yeter ya. Çok fazla kişi sonuçta.
Tamam, bu bölüm Dragonfly'ı keselim. Bir sonraki bölümde de şeyi keseriz.
Aynen bir queen keseriz.
Bee Queen'i keseriz.
Ama Shadow Piece taşıyamadık ya Wolfgang'imiz olmadığı için. Vardı da sürekli gelmiyor işte.
Shadow Pieces'i
Kanka Walter da taşıyabiliyor o bu falan.
Aa doğru, Walter da taşıyabiliyor. Keşke yaptırsaydım ya. Anladım ki. Bu saatten sonra da yapabilir aslında. Walter sen gelme. Haritadaki heykel parçalarını Shadow Piece'la taşı bence.
Nasıl yani?
Bak sen Ruby'ye bindin mi hiç köpeğine?
Hayır.
Ben geldim.
Bilmiyorum özelliğini. Şey yap.
Kanka 4 tane
3-4 tane Monster Meat verince o Buffalo gibi binilebilen bir şeye dönüşüyor kanka. Ve bu sayede marble'ları, heykelleri falan çok daha hızlı taşıyorsun. Bak hemen evin yanında var zaten bir tanesi.
4 tane bu arada.
İki tane şey taşıman gerekiyor senin.
<clears throat>
Heykel.
Ben de geleyim boss fight'a ya. O kadar yürümüştüm.
Gel ruh kasayım sana. Örümcek var şurada.
Kanka ama acil lazım şey. 21. günden önce taşıman lazım. Bakıyorum bir map'e neredeler diye.
21. güne daha var ya, bir sonraki şeyde taşır.
Bir tanesi burada. Bishop kafası yok bir tek sanırım. Onu göremiyorum ben ya şu an.
Şu an akıl sağlığı lazım. Onun için ne yapabiliriz? Balımız var mıydı?
Et lazım mı abi sana? Var abi. Şu an üstünde yemek yapayım diye.
Bizim base'de cistern var da şey lazım ki.
O cistern o işte olmaz.
Map'in şurası niye açık değil?
Ha, 14 tane bana mı verdin sen? Ne ara verdin ya?
Evet.
Ne yapıyorsun ki sen şu an?
Şu an hani yapıyorum abi, canım bitmiş.
Okey.
Can dolduracağım. Sonra fight'e gireceğim.
Şuraya monster meat'ler ben hemen bir geyik totemi yapayım.
Bu niye hep aynı yerde? Bu arada yere bir şey koymayın. Bunlar yiyor galiba ya.
İyi abi.
Aynen.
Etler bir yerde, şeyler bir yerde mi? Ben bozdum galiba. Neyse.
Hadi gelin artık. Hadi hadi.
Tamam, neredesin? Bu arada gün bitiyor. Neredesiniz?
Valla siz niye hala evdesiniz ya?
Koşuyorum.
Abi sıradaki bölümü erteleme gene de.
Bir tık anlakilikler yaşandı diyelim ya.
Bir dakika, kim tanklayacak? Önde duracak. Fazladan zırha ihtiyacımız var sanırım birazcık. Bir kişi de en azından. Bir de meslek sen hala fakir gibi taş şey kullanmıyorsundur inşallah. Mermi.
Hayır, altını yaptım.
Okey.
Hembet için şey gerekiyor. <clears throat> Hembetimiz var mı yani? Siz yaptınız mı fazladan?
Hayır. Abi et getir, pixini getir yapayım ya.
Ya, tamam, ben de öğrendim şimdi.
Ben öğrendim çünkü. Yemek var mı birinde?
Bırakalım yere.
Yemeği olan var mı?
Bir tane yapıyoruz.
Yok.
10 tane Monster Meat var kanka.
Vortox ruh var.
İstersen vereyim.
Koşuyorum. Aa, bir dakika, can almadım.
Neyin var?
Monster Meat.
Allah belanı versin.
Niye ya?
Ne Vortox?
Okey, let's go. Geliyorum.
Ben yahniyi aldım abi. Yahniyi aldım. Geyik, geyik olduktan sonra.
Yeter ruhun var mı?
7 tane var da yeter ya boss fight için.
Abi sivrisinek şu an ekranıma kondu ya.
Tamam, güzel olsun.
Yani yumruk mu atsam acaba ekrana? Ha?
Abi parmağınla bastır ya.
Tokat at abi.
Yapma abi.
Baş parmağınla bastıracaksın ona.
Kaçtı, uçtu. Teşekkürler. Teşekkürler bilgi için.
Abi peçeteyle vursaydın ya ya.
Hızlı yapaydın.
<laughs>
Hızlı yapaydın abi.
Böyle şey yavaş yavaş gittim, dokundum. Sonra sevdim biraz. Sonra bastırayım dedim.
Kayıtlaya kayıtlaya kesseydim.
<laughs> Nerede abi bu giriş?
<laughs>
Base niye bu kadar uzakta?
Max 7 kere.
Şuraya bir keşke yol yapsaydık ya. Köprüyü falan yapılmıyor ki abicim. Neyse, siyasi esprilere girmeyeceğim şimdi.
Hakikaten sen.
Ama çalışmıyorlar yani.
Amfültü aldın değil mi?
Kim çalışmıyor ya abi? Ben anlamadım.
Ben de anlamadım ya.
Burak
Ben köprü yapacağım
Birazcık açıklasana.
size geldi.
abi. Köprü yapacağım abi.
Biraz açık konuşur musun abi?
Hayır abi. Siyasete girmiyoruz.
Evet. Eşyası getirdin mi Cross?
Hayır. Bir tane üstümde yeni var. Sizin yok mu?
Çok iyi.
Ben dönüp alayım mı?
Sizin yok mu abi?
Hayır alma ya, yeter artık, keselim şunu.
Ben de zırh bile yapmadım.
Koşun artık.
Benim var silahım da yani yarıda şu an.
Ne anlamı var ki onun?
Neyse her türlü keseriz ya.
Allah'ım ya. Her türlü keseriz zaten.
Ne olacak?
Bu arada abi ben baltayla vuracağım.
Onda problem olmaz da.
Baltayla vuracağım. Silah yok.
Al işte ya yani.
Baltayla vuracağım da fakirliğe bak.
<laughs> Lan boss kesiyoruz boss.
Her türlü kesemeyebiliriz abi.
Yani bu kadar da saygısızlık kesemeyeceğiz şimdi, o olacak.
Saygısız dostlar.
Ne abi 7 kişiyiz ya.
Saygısız Vortex.
Resmen boss'a saygısızlık abi. Bu kadar da yani alçalmaz.
Spear yapayım bari mi ya?
Evet hadi.
Yumrukla keseriz abi.
Al yap.
Ben mi çekeyim?
Ateş yakın ne olur. Ben çekerim.
Bir kere var ya işte lan.
Şu birisi taşı olan var mı?
Taşım yok.
Muhi mızrağı al.
Alın taş attım yere.
Bende var.
Şey ben geçtiğimde buradan tamir edin.
Tamam tamam. Tamam ben yaparım. Ama bende yok şu an, ben alamadım.
Bir dakika. Tamam.
Şu şeyi sen niye orada bıraktın ki Chester'ı? Neyse.
Anla ki abi. Unuttum ya.
Vallahi yetiştim ya. Vallahi yetiştim abi.
Tamam.
Şu, tamir edin duvarı.
Kapat.
Vurun. Ben tanklıyorum.
Panflütümüz var mı? Çok yakın duruyoruz şu an. Vur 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 vur.
Işığı harlasın biriniz.
F'ye bas. F'ye bana bana bana.
Tamam.
Benim bir tane zırhım varmış. Pigskin var mı sizde?
Eksikin yok.
Bir tane zırhım olduğun yeri fark ettim. Neyse basit zaten ya.
Şu an bana geliyorlar.
Ha.
Gözünüzü yapayım. Tanklayacak kişi önde dursun.
Şey.
Bir de bunlar ne ya?
Peki benim
Oo bu geçebiliyor anlı ki diyelim.
muazzam yapılmış.
Anlak anlak.
Aa, bir tık faillayınca ya. İlk defa böyle,
Uzak durun da herkes almasın.
çanta yanmasın ya. Direkt çantada mı duruyorsunuz?
Evet. Vurmaya devam, vurmaya devam. Sen tanklama.
Çanta... Biz ölmeyek de. Panflüt kimde bu arada?
Beyler derlenecek şimdi Panflüt.
Ben de yok.
Sen değil mi?
Derlenecek. Birazdan derlenecek. Dikkatli olman lazım.
<laughs> Bu hepimizi kesecek gibi geliyor ya.
Evet, bölüm galiba 16. günde bitiyor abi senin.
<laughs> Vur vur vur. Vur vur, devam et, devam et. Tamam. Şu şeyleri kes.
Ya bu ruhlar kime geliyor ya?
Bana geliyor güzel.
Benden dolayı geliyor, benden.
Neden?
Bana da geliyor, bana da geliyor.
Neyse, ruha ihtiyacımız var gençler ondan.
Şunu ben bir tutayım ya. Neyse.
Benim çanta yanmış olabilir galiba.
Dragonfly'a çok fazla vurduğunuz zaman bir şey olmuyor, derlenmiyor. İkinci phase'e geçmiyor.
Hayır.
Neyse.
Abi bir tane daha geçti ya.
Çekil çekil. Çanta yanacak. Çanta yanacak. Çanta yanacak. Çanta yanacak.
Çanta mı var orada? Orada da çantanın ne işi var?
Abi çantanızı niye buraya koyuyorsunuz ya?
Çantayı söndür.
Sen niye böyle bir duvar yapıyorsun?
Abi kimin çantası bu?
Çantayı söndür. Çantayı söndür. Nereye gidiyor oğlum bu?
Direkt
Lan oğlum resetlendi.
Allah belanızı versin ya.
Abi ne yap?
Sıfırlandı mı?
Sen yap oğlum.
Muhittin niye oraya kadar götürüyorsun?
Ben götürmedim.
Ne yaptın ya? Ben götürmedim ve bildiğin salak seni kovaladı kanka.
Agrosu niye bende abi bunun? Ben vurmadım ki buna.
Vurman mı gerekiyor?
Sıfırlandı mı? Bütün canı sıfırlandı mı abi?
Evet.
Sorun yok abi. <laughs> Direkt.
Dragonfly'a saygısızlık yaptık, resetlendi anlık.
<laughs>
Evet abi.
Nikahlı.
Neyse, izlediğiniz için teşekkürler.
Ay.
Gördüğünüz gibi fail'in fail'ini yaptık. Bir sonraki bölümde <laughs> bu video neden gelmedi diye sorarsanız.
Bu videoyu atmasan ya. Atmasan bu videoyu. 5 gün rollback mi atsak ya?
<laughs>
En baştan. <laughs>
<laughs> 5 gün rollback.
Abi orayı niye öyle yapıyorsun? Neyse.
Kapatıyorum abi burayı duvarla.
Dümdüz yapsan, dümdüz yapsan gelmeyecek zaten. Neyse. Bir sonraki bölümde Dragonfly'ı nasıl kesemediğimizi tekrar görmek istiyorsanız bölümü beğenip yorum yazmayı unutmayın.
Böyle de gelecek.
Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay efendim.